Yaklaşık 350 yıllık bir mezarı açıyorlar. Kemiklerini çıkarttırıyorlar. Kalan kemikleri. Kafatasının büyük bir kısmının sağlam olduğu görülüyor. Çıkarılıyor. Ölçüm yapılıyor. Neyin ölçümü? Merak ettiniz değil mi? Türk mü değil mi? Bunu incelemek için kafatasını çıkarttılar. Büyük bir memnuniyetle görmüşler ki Türklerin ait olduğu ırk grubunun kafatasına mensup. Diyorlar ki bu kadar değerli bir kafatasını toprağın altında çürümeye bırakamayız. Bir müzede saklamamız lazım. Ama sadece Mimar Sinan'ın mı? O dönemde Milli Eğitim Bakanlığı öğretmenlere bir genelge yayınlıyor. Civarınızda bulunan tarihi mezarlıklardan, Danişmentlilerden, Selçuklulardan mezarları açın, kafataslarını çıkartıp Antropoloji Müzesi'ne gönderin. Kafatası başına size ücret ödenecektir. Bunun tek bir adı var, kafatası avcılığı. İnsanlara bunu öğretmiyorlar. Kemalist tarihçilik böyle. Sansürle, işine gelmeyeni gizlemekle tarihçilik olmaz.